Aman yarabbi, bunlar ne? <laughs> Koşma, koşma, koşma.
Aha bak. Kısır verdi.
Sen de kimsin?
Allah, ne oluyor?
Allah.
Anne! Anne! Anne!
Deniz, ne yaptılar sana?
Ay! Kulaklarım fena batırıyor.
Yaptırma sana.
Ay! Ay! Ay!
Sen ne yapıyorsun burada?
Anne, saçıma ne oldu?
Hoppa.
Gel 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 gel.
Aha Deniz'e. Hadi bakalım.
Bunlar benim. Çok fena acıdı. Allah!
Deniz. Deniz.
İmdat! İmdat! Anne gerçekten imdat! İmdat!
Ne yaptılar?
Hepsi yüzümü yaladı. <laughs> Ya bunlar beni ısırıyor, acıkmışlar mı?
Hayır. Sevgiden. Çağır bakayım yanına şanslıyı.
Doğa çabuk hepsini getir. Gel gel gel.
Deniz kalk, yüzünü yaladı.
Ya ben.
Deniz kalk.
Anne ben alayım şunu.
Deniz kalk.
Anne! Anne! Üçü, anne üçü birden çok fena saldırıyor. Çakıl geldi. Birisi üstüme işedi mi onların?
Hayır, yaladı, çok fena yaladı seni. <laughs>
Oo, saç ya. Daha arabada yeni yaptık.
Yapma. Koşma.
Hayır.
Koşma.
Anne. Ya. Sussana. Aa! Aa! Ne yapıyorsunuz anne?
Doğa. Doğa. Aa, bak bak bak, bu da gelecek yanına Doğa.
Babam nasıl üstüme çıktılar görmelisin.
Geliyor. <laughs> Sana mı geldiler?
Arabanın altına girdi. Gel gel gel.
Bak.
Gel. Gel. Gel gel gel. Anne bak şanslı ben şanslı.
Doğa yavaş.
Ay.
Ne yapıyor Doğa bu?
Sıra.
Baksana Murat'ım şuraya ne yaptılar? Murat'ım Deniz'e bak.
Çıkarttım.
<laughs>
Çıkarttım. İşte geliyor. Olamaz. Do anne Doğa bunu kucağına almış. Aa! <laughs> Anne geri koymak için kucağıma aldım.
Gel gel.
Allah.
Hani <laughs> üçünü birden göremedik.
Çocuklar. Anne, anne senin. Allah. Baba öyle bir kucağıma çıktılar ki.
Hmm, ne arıyorlar burada acaba bunlar?
Yüce.
Ne arıyorsunuz orada?
Toz oldu.
Gel gelin hadi mamaya. Hadi bakalım mama yemeye. <laughs>
<laughs>
Deniz hadi mama yemeye götürelim onları. Gel. Gelin hadi bakalım. Hadi.
Ya ne oluyor?
Hadi. Hadi mama yemeye. Hadi.
Merhaba ben hadi. Hadi.
Deniz çağır.
Aa!
Bak bak bak. Mama veriyorlar ona hadi. Hadi gelin.
Anne dudağımı yaladı.
Bak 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 nasıl koştular bak.
Baba ayağına basacağım.
<laughs>
Baba ayağım.
Süt. <laughs>
<laughs> Baba ayağına basacağım.
Gel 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 sen de gel gel.
Anne.
Gel gel. Gel acıkmışlar.
Anne. Çıtır benim.
Oo, sütleri de geldi. Bak nasıl acıkmışlar. Ay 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 ay. Doğa onu da getir. Doğa acıkmış, bırak. Doğa bırak gelsin.
Bırak Doğa. Böyle yaparsan border collie almayacağız.
Doğa bırak gelsin.
Gel bak.
Karşıdan karşıdan. Heh.
<laughs>
Ey.
Ne kadar tatlılar.
Üçü birden nasıl içiyor aynı yerde?
Ya şu çok tatlı. Ben şunu çok seviyorum.
Kafalara bak. Ben şunu seviyorum.
Bunu seviyorum, bunu seviyorum. Neyse üçü de çok tatlı. Ama benim favorim şanslı.
Doğa dur, izin ver de yesinler.
Bir de anne bunlar bizim değil değil mi? Kuzenlerimizin. Allah.
Tamam hadi ye, git de ye. Şanslı git de ye.
<laughs> Anne dudağını nasıl?
<laughs> Hiç üstüne çıkartma.
<laughs> Anne birazdan senin üstüne çıkacak.
Hadi gidin de için. İçin hadi. Şşş, bana gelme.
<laughs> Anne bili anne bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Şu kahverengi olan var ya, o benim kaç kere dudağımı yaladı biliyor musun?
Ne?
Yüzümü, yanaklarımı, bir kere ağzımı bile yaladı.
<laughs> Hayır olamaz.
İğrenç.
Allah Allah, Doğa Doğa.
Anne!
Birbirlerini yalıyorlar.
Merhaba, YouTube videosu çekiyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba.